Merhaba arkadaşlar, Gamer Dedeler oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bugün e, artık formatı iyice tahmin etmişsinizdir. Arkada bir şey varsa, Steam şeyi varsa ya da artık videonun başlığından da artık okuyacağınız üzere formatımız yine aynı şekilde. Bu videoyu bu sefer biraz daha kısa keseceğim. Umarım arkadaki müzik benim sesimi kısmıyordur ya da engellemiyordur. <clears throat> Bu videoyu bu sefer kısa tutacağım. Ee, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben yine sizlere silah veriyorum ve takas e, süresi var yine her zamanki gibi ve o zamanı da belirleyeceğiz ve sizlere bugün silahlarımı dağıtacağım. Güzel silahlar seçtim, satın aldım. Sizlere vermek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Bu arada e, parantez içerisinde diğer videolarımda, silah çekilişi videolarımızda olduğu gibi parantez içerisinde bitti yazdığı halde e, yorum olarak aşağıya isimlerinizi, Steam kullanıcı adlarınızı yazdığınızı gördüm arkadaşlar. Hani onlar bitti artık. Hani parantez içinde özellikle yazdım bitti diye. Onları tekrar yazmışsınız. Hani gerek yoktu. Ee, ve ama hani onlara da şöyle bir iyilik olsun. Hani tekrar buraya alırlarsa daha kolay olur işim. İşim daha kolay olur. Ama tarihe göre bakacak olursam o yorumlara, oradaki yazılanları da e, çekilişe katacağım. Oradaki yazan, yazılanları da çekişe katı, çekiş, çekilişe katacağım. Ama derseniz ki bu güzel arkadaş uğraşmasın, ben yeniden buna da yorum atarım derseniz çok daha kolay olur benim işim. Ama onları da alacağım yani. Hani bittiği halde yazmayın bir dahaki videoya da, benim de işim kolay olsun, sizin de işiniz kolay olsun. Ben onu şimdiden söyleyeyim de bir <clears throat> bir başka video sorun çıkmasın diye söyledim. Evet arkadaşlar, neden yoktum bunca zamandır, neden yoktum? Ee, valla bir diziye başladım, Prison Break. Hani bir dizi ama hani öyle bir öyle bir dizi değil. Gerçekten çok beğendim. Sürekli onu izliyordum. Başka zamanımı hiçbir şey harcamadım. Ne ders çalıştım ne bir şey yaptım. Sürekli e, Prison Break izledim. Ya, o yüzden <clears throat> pek fazla ilgilenemedim kanalla. Bundan sonra ilgileneceğim. Bundan sonra kanalla ilgileneceğim. Ve onun da dur kütüphaneye bakacağız şimdi birazdan. Neyse arkadaşlar, e, söylemem gereken şunlar var. P doksan kum spreyi işte artık e, fabrikadan yeni çıkmış. Fiyatını şöyle hemencecik göstereyim. Fiyatları artık yani bilmiyorum. <clears throat> Ya öğrenci adamız işte, anlayın yani. Hani en fazla bunlar verebiliyorum. Desert Eagle yıkıntı şehir fabrikadan yeni çıkmış. Şöyle gösterdim. Kuzey Ormanı fabrikadan yeni çıkmış aynı şekilde. Şurada bir e, seçkin yapım var. Yeni e, bir de sticker'ı var galiba. Kaloş var diye. J W. Şey değil mi? Fanatik'in oyuncusuydu bu, evet. O var ve e, şehir D D Pad var, görevde kullanılmış. E, C Z yetmiş beş otomatik kaplan eskimiş ama bayağı güzel gözüküyor ve C Z'yi ben sevmem ama alacak arkadaşa Şimdiden tebrikler diyorum. Ha, vereceğimiz, vereceğim silahlar bu kadar arkadaşlar. Ee, ha bu arada bu sticker var diye, hani normal A U K aslında bu sticker var diye böyle. Ben onu yanlışlıkla yapmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet silah veriyorum sizlere arkadaşlar bu videomda. Ne zamana kadar? Hemen onu söylüyorum. Ne zamana kadar? Şu an baktığım yeri görüyor musunuz bilmiyorum da. Ee, yedi Şubat değil. Bunun şeyleri ne zaman doluyor? Ee, yedi Şubat. yedi Şubat. O zaman şöyle yapalım. sekiz Şubat'ta ben e, kazananı belirleyeyim arkadaşlar. Galiba bir hafta mı var? Hat sekiz dokuz Şubat arasında sekiz dokuz Şubat arasında kazananı belirleyeceğim. sekiz dokuz Şubat arasında. Bakın videolarda sormayın. sekiz dokuz Şubat arasında kazananı söylüyorum. Ee, başka ne söyleyecektim bu videoda? Ha. Kaz-, e, daha önceki videoları izlememiş arkadaşlar için söylüyorum. Katılmak için aşağıya yorum olarak videoyu beğenin, şöyle yapın, böyle yapın, hiçbir şey demiyorum. Size ulaşabilmem için aşağıya e, Steam kullanıcı adınızı benim ulaşabileceğim şekilde yazmanız yeterli. Ben sizi Steam'den ekleyeceğim ki silahları verebileyim takas yoluyla. Tamam. Katılmak istiyorsanız yoruma sadece Steam kullanıcı adınızı yazın. Bu kadar. Ee, başka da ne söyleyecektim? Ha, geri döndüm. Bu arada geri döndüm. Oyunlar. otuz altı tane oyunum var. Şöyle bir bakın, Dota'yı yeni yükledim. Hiçbir şey bilmiyorum Dota hakkında. Yeni başlayacağız gibi. Şöyle de bir bakın oyun listesine. Umarım görüyorsunuzdur. <clears throat> Oyun listesini artık videoyu durdurur tekrar bakarsınız. Ben çok fazla şey yapmayacağım. Yukarıya çıkayım. Şöyle yavaşça ineyim. Tamam arkadaşlar, oyun listesine de baktınız. Neden gösterdim ben bu oyun listesini? Buradan e, şu videoyu çek, hani şunun videosunu çek, şunu oyna, şunun serisine başla derseniz başlarım. Hani o yüzden onu da şey yaptım ama şey gelecek, Long Dark var. Long Dark gelecek. Onun videosunu çekeceğim. Yakın bir zamanda bekleyin arkadaşlar. on beş tatilde boşum. Dizimi bitirdim. Kanalla artık ilgileneceğim, kusura bakmayın. Bu arada çok güzel bir artış var. altmış altı aboneye ulaşmışız. Beni çok mutlu ediyorsunuz gerçekten. Ee, bu arada bir sonraki videoları da takip etmek isterseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, burada bir emek var. Bir yani bir çaba sarf ediyorum ben de. Uzun bir aradan sonra video atsam da yine de bir çaba sarf ediyorum. Bunu anlayışla gösterirsiniz umarım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ee, yine uzattım mı bilmiyorum. Konuşma, uzun zamandır video çekmeyince insanın konuşası geliyor. Katılmak istiyorsanız, son kez katılmak istiyorsanız aşağıya Steam kullanıcı adınızı, adınızı yazmanız yeterli. sekiz dokuz Şubat arasında da kazananı açıklayacağım. Ve yine video çekerek açıklayacağım. Hani herhangi bir kuşkunuz olmasın. Peki arkadaşlar, bir sonraki Long Dark videosunda ya da C, e, Counter Strike ya da Dota iki. Hani Dota'yı hiç bilmiyorum ama videosunda görüşmek üzere çek, çekmeyi düşünüyorum. Siz benim kütüphaneme baktınız. Kesinlikle torrentten oyun oynamıyorum, indirmiyorum. Torrent bilgisayarımda bile yok. Sakın söylemeyin. Yorumlarda bile söylemeyin. Kütüphaneme baktınız. Oyunlarım bu kadar.
Söylerseniz, şunu çek derseniz neden çekmeyeyim? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.